Fenerbahçe yönetimi şampiyonluk yarışında Galatasaray'dan sonra Trabzonspor'un da arkasına düşmeleri nedeniyle Ocak transferi için gaza basmaya hazırlanıyor. Sarı lacivertli yönetimin ilk hedefi üç transfer döneminde de alınamayan sekiz numara bölgesindeki boşluğu doldurmak. Hedefler arasında Kobbie Mainoo da yer alıyor. N A P O L I diğer iddialı ekip, Kobbie Mainoo, bu kış Manchester United'dan ayrılmaya karar verirse talip sıkıntısı çekmeyecek. Daily Mail'e göre, İngiltere, İtalya, İspanya ve Almanya'da dahil on iki kulüp yirmi yaşındaki oyuncuyla ilgileniyor. Fenerbahçe dışında Napoli, geçen yaz olduğu gibi orta saha oyuncusuyla yakından ilgileniyor. Sadece dördüncü lig maçı, Mainoo, Manchester United'daki performansından memnun değil. Gelecek yaz oynanacak Dünya Kupası kadrosunda yer alma şansını korumak için Ocak ayında kulübünden kiralık olarak ayrılmak istiyor. Bu sezonki tek ilk maçına Lig Kupası'nda dördüncü lig takımı Grimsby Town karşısında çıktı. Fenerbahçe, bu dev rekabette öne çıkmaya çalışıyor. Oynama garantisi önemli. Fenerbahçe'nin genç oyuncuya teklif edeceği oyun süresi garantisi, Mainoo'nun Dünya Kupası hayalini gerçekleştirmesi için belirleyici bir faktör olacak. Ancak kulübün, İngiliz, İtalyan, İspanyol ve Alman kulüplerinin yoğun ilgisine karşı bu transferi bitirmesi zorlu bir süreci işaret ediyor.